Dikkatimizi çekiyor burada. Yoksa demek. Yoksa şehirlerin halkı bir güvence mi sağladı? Yani bilmediğimiz bir şeyler mi var misali Cenab-ı Hak soruyor. Maksat bizi uyandırmak. Allah Azze ve Celle'nin yoksayla soru sorması yani Allah zatına yakışır mı? O her şeyi biliyor. Onun yoksa diye öğreneceği bir şey yok ki. Ama bizim evhamlı, yani bizim halimiz bunu vehmediyor. Bizden doğan algı sanki öyle bir güvencemiz varmış gibi. Dolayısıyla bir kere daha bize soruyor ki güvencemiz yoksa uyanalım, bu ahmakça yolu sürdürmeyelim. Cenab-ı Hakk'a baş kaldırmak, onu umursamadan yaşamak, onu denklemin dışına atmak, hayatı ben kendimce istediğim gibi yaşarım, hangi davranışı nasıl yapacağıma Yaradan karışamaz demek. Bu nasıl bir yaklaşım? Neye güveniyorsun Allah Azze ve Celle'nin? Sana hükmünü reddediyorsun, bana söz buyuramaz diyorsun. Böyle yaparım, böyle yaparım, öyle yaparım, öyle yaparım diye Cenab-ı Hakk'a baş kaldırıyorsun. Efe emine, yoksa şehirlerin halkı. Bakın şehirlerin halkı üzerinden. Çünkü şehirler halklarıyla oluşur. Sadece halk dediğinde, şehir dediğinde bile biz yine halkı üzerinden anlarız. Mesela وَاسْأَلِ الْقَرْيَةَ الَّتِي كُنَّا فِيهَا وَالْعِيرَ الَّتِي أَقْبَلْنَا. Yusuf'un kardeşleri babalarına şehre sor dediler. Şehir böyle bir canlı cevap veren bir kimse değildir. Ne anlıyoruz? Yani şehrin halkına, bizimle birlikte olan, kervanda bulunan kimselere sor demek. Dolayısıyla irade sahibi olan, karar alan, tercihte bulunan insanın kendisidir. Yoksa böyle şehir diye büyük bir insan yok. O da iman etsin, o da tercihte bulunsun, onun da işte azaptan, vaatten yana bir karşılığı olsun. Öyle bir şey yok. O hükmü bir şahsiyet. Cenab-ı Hak bizleri muhatap alıyor. Hükmü şahsiyet bizlerin durumuna göre şekillenir diye bize haber veriyor. Siz kendinizi ıslah edin. Allah Azze ve Celle size bağlı hükmü şahsiyeti, şehrin kimliğini, şehrin bilinirliğini, şehrin durumunu ona göre şekillendirir. Efe emine ehlul kura. Dolayısıyla suçlu halkın kendisidir. Ey el mukezzibe, yani yalanlayan şehirlerin halkları. Bir karineti siyaki, yani siyakın karinesiyle biz bu şehirlerin peygamberlerini yalanlamış şehirler olduklarını biliyoruz. Yukarıdan itibaren konuşuyoruz. En ye'tiyehum ba'suna. Dolayısıyla onlar bizim onlara azabımızın gelmesine karşın Bir güvenceye mi kavuştular? Ey yoksa bir güvenceye mi kavuştular? Ey azabuna şedid, yani şiddetli azabımız. Beyaten geceleyin, ve hum naimun, onlar uykudayken, ey yani fi gafletihim ve gırratihim ve rahatihim, gafletlerindeyken, uykuda, istirahat halindeyken biz onlara bir azap göndersek hiç mi tedirgin olmuyorlar? O yüzden her gece yatağa girerken tedirgin girmek gerek. Ben şimdi yatağa giriyorum, gözümü kapatacağım. Yani herhangi bir şey olabilir. Komşuda yangın çıkabilir, binayı yangın. Birdenbire alevin ortasında uyanabilirsin. Lokalde olur, genelde olur. Şehirde, geçen bilmem nerede deprem oluyor. Gökte bildiğin şimşekler kopuyor. Korkunç böyle insanlar وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللّٰهِ شَد۪يدٌ misali. Oradan oraya savruluyorlar. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Yani orada bulunsak herhalde kıyamet kopuyor deriz. Çünkü yer 7.2 sallanıyor. Gökte rengarenk ışık alıyor. Parlak parlak ve ortalıkta muazzam bir gürültü var. Herhalde yer parçalanıyor diye düşündüler. Yani bitiyor artık her şey. İnne zelzeletes saati şey'un azim. Yevme teravneha tezhelu kullu murdi'atin amma arda'at ve teran nase sukara ve ma hum bisukara velakinne azaballahi şedid. O gün yani hamli bulunan, gebe olan kadın, her gebe olan kadın tezhelu kullu murdi'atin amma arda'at, emziğini bırakır. Yani bir anne yavrusunu emzikten kesip atar mı? Ama öyle bir dehşetin içerisinde ki atmayanı olmaz, hepsi atar. İnsanlar oradan oraya, oradan oraya koşuşur. Baksan وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى, herhalde hepsi sarhoş sanırsın. وَمَا هُمْ بِسُكَارَى, hiçbiri sarhoş değil. Ama Allah'ın azabı çok şiddetli. Geçen hafta dünyamızda yaşanan bir hadise. Allah Azze ve Celle herhangi bir yerde, herhangi bir anda, belki şu anda, bu gece yahut herhangi bir zaman ansızın bizi yakalayabilir düşüncesini ve dolayısıyla korkusunu günahlarımıza bağlı olarak, gereksiz değil, hepimiz günahkar olduğumuz için korkuyoruz. Eğer diri tutmaz isek, canlı tutmaz isek günden güne Cenab-ı Hakk'a daha saygılı olabilmenin imkanını da kaçırmış oluruz ve o kendimizi güvende saydığımız halimizle gün be gün daha kötüleşiriz. Daha Allah Azze ve Celle'ye karşı saygısız oluruz.